Doğu Anadolu'da doktorların hastalarıyla yaşadığı dil problemine çözüm yolu bulundu. Van'daki doktorlar Kürtçe öğrenmeye başladı. Van Bölge Eğitim ve Araştırma Hastanesi tarafından hazırlanan projeyle hasta ve doktor arasındaki iletişim bundan böyle güçlü olacak.
Van Bölge Eğitim Araştırma Hastanesi Van, Muş, Bitlis, Hakkari, Ağrı'yla bu illere bağlı ilçelerden gelen hastalara hizmet veren 400 yataklı bir hastane. Ancak hastanede görevli doktorlar ve Türkçe bilmeyen yaşlılar arasındaki dil sorunu bir türlü aşılamıyordu. Sonunda hastane yönetimi bir proje hazırladı. Hastane yönetimi Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı'na Tıbbi Kürtçe projesi sundu. Projenin onaylanmasının ardından da görevli doktorlara tıbbi konular üzerinde 20 saatlik Kürtçe dil kursu düzenlendi. Tıbbi Kürtçe eğitim programının ilk dersini ise Mardin Artuklu Üniversitesi Yaşayan Diller Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Kadri Yıldırım verdi. Kürtçe bilmeyen doktorların bölgede çoğunlukta olduğunu ifade eden Yıldırım, projeyle iletişim sorununun çözüleceğini söyledi.
Kendi ana dilleriyle kendi dertlerini, şikayetlerini sunarlarsa hem bu dert ve şikayetlerin neler olduğu noktasında bir netlik ortaya çıkar, hem de teşhiste, tedavide, ilaç yazmada, tanı koymada yine çok daha pratik bir isabetlilik kaydedilmiş olur.
Yıllarca Kürtçe bilmedikleri için hastalarıyla kaliteli bir iletişim sağlayamadıklarını belirten kursiyer doktorlarsa Kürtçeyi öğrenerek bu sorunun üstesinden geleceklerini ifade etti.
Orada bu dilin eksikliğini bilmemenin eksikliğini çok yaşadım gerçekten. Hastaların gerek tanısında gerek tedavisinde büyük sıkıntı yaşadım. Bu dili biliyor olsaydım en azından hastaların tanı ve tedavisinde bana çok faydası olacağını düşünüyorum.
İlk dersi bazı hasta yakınları da takip etti. Kürtçe eğitimi yaklaşık bir hafta sürecek.
Bir şehir efsanesi.